Evet sayın seyirciler, Kırıkkale'ye gelmiş bulunuyoruz. Ali Osman Ulusoy, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, İki Ali Osman Ulusoy karşı karşıya. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat üç buçuk Kamil Koç. Kırıkkale'ye doğru gidiyor sayın seyirciler. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, şu anda Yahşihan'dayız. Kırıkkale'nin Yahşihan'da saat üç buçuk. Kamil Koç, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk sayın seyirciler. Lüks Artvin, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Lüks Artvin, Ankara. Saat üç buçuk. Yahşihan'dayız sayın seyirciler. Evet. Erciş Seyahat Ankara, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Van Yolu, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler. Turist otobüsü. Saat üç buçuk sayın seyirciler. Yahşihan'dayız. Metro Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, saat üç kırk. Yahşihan'dayız sayın seyirciler. Tur otobüsü. Tatil budur. DEMIRTV iyi tatiller diler. Erciş Seyahat saat üç kırk. Yahşihan, DEMIRTV iyi yolculuklar diler.
Saat üç kırk. Ali Osman Ulusoy. Demir T V iyi yolculuklar diler. Burası Yahşihan sayın seyirciler. Ankara altmış dokuz kilometre, Elmadağ yirmi beş kilometre sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Elmadağ on dokuz, Ankara altmış kilometre. Evet sayın seyirciler, Sakarya V I P Turizm saat üç kırk beş. Kırıkkale'ye doğru gidiyoruz sayın seyirciler. Kırıkkale altmış kilometre. Demir T V Sakarya V I P Kaptan ve yolcularına iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Elmadağ altı, Ankara elli kilometre. Elmadağ. Sivas Tur, Demir T V yolculuklar diler. Yozgat Sivas saat dört on iki. Sivas Tur, Demir T V yolculuklar diler. Saat dört on iki Yozgat Sivas. Saat dört on iki Erciş Seyahat, Demir T V yolculuklar diler. Gülaras. Saat dört on üç Kamil Koç. Saat dört otuz altı Tokat Seyahat, Çorum Amasya Tokat, Demir T V yolculuklar diler. Saat dört otuz altı Muş Yolu, Demir T V yolculuklar diler. Ankara'nın girişi sayın seyirciler. Lider Posof Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş çeyrek geçiyor. Doğu Kars, Demir T V iyi yolculuklar diler.
İnsanı deli eder, insanı deli eder. Servetini savur, bütün agalar beyler, bir bakışı can alır, insanı deli eder, insanı deli eder.
Diğer Ofet'e geldik.
Nane boncukta.
Gezer sahipsiz gibi, kimseyi taktığı yok.
Evet sayın seyirciler, saat yedi buçuk Besban DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Evet sayın seyirciler, saat yedi buçuk Besban Eskişehir Bursa. Bu Bursa'ya onda mı on buçukta mı ne geliyor işte bu otobüs. Bursa otobüsü. Evet Besban. Saat yedi buçuk Eskişehir Bursa DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Bitiyor lan. Şimdi bitiyor ya, tam sıkıştırmaya. Ha burada bitiyor şimdi.
Bak sağa dönüyor.
Saat sekiz sayın seyirciler, Asadana DemirTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Opet'te mola verdik şu anda. Tunceliler DemirTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Sivrihisar Opet'te molamızı verdik sayın seyirciler. Saat sekiz Urfa Cesur DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat sekiz Palandöken Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz Kamil Kaç. Saat sekizi sekiz geçiyor sayın seyirciler. Bayburt Seyahat DemirTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz on beş Kamil Koç DemirTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz on altı Sivrihisar Opet'teyiz sayın seyirciler. Has Diyarbakır DemirTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz on sekiz Sivrihisar Opet sayın seyirciler. Besban DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat sekiz on sekiz Gümüşhane Turizm Eskişehir Bursa DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat sekiz yirmi Sivrihisar Opet. Evet sayın seyirciler. Can Diyarbakır Eskişehir Bursa DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat sekiz yirmi üç sayın seyirciler. Sivrihisar Opet'teyiz. Villa İstanbul DemirTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz yirmi dört Hatay Jet Turizm Eskişehir Bursa DemirTV iyi yolculuklar diler.
Saat sekiz yirmi yedi Sivrihisar Opet sayın seyirciler, Esadaş. DEMIRTV iyi yolculuklar diler İzmir. Saat sekiz yirmi dokuz Sivrihisar Opet'teyiz sayın seyirciler. Kamil Koç, DEMIRTV iyi yolculuklar diler Eskişehir Bursa. Saat sekiz otuz üç Sivrihisar Opet sayın seyirciler. Mersin Nur Turizm Kaptanım iyi yolculuklar. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Saat sekiz otuz üç Sivrihisar Opet sayın seyirciler. Pamukkale Turizm DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Eskişehir Bursa. Gaziantep Ben Turizm. Kamil Koç. Saat sekiz buçuk Eskişehir Bursa. Saat sekiz elli Candaş Tesisleri Sivrihisar Opet sayın seyirciler. Başkent Mola Park. Saat sekiz elli Pamukkale Turizm Ankara DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, saat sekiz elli iki İzmir Eskişehir Bursa yol ayrımına geldik sayın seyirciler. Sağ taraftan Afyon Antalya İzmir yolu gidiyor sayın seyirciler. Doğru gittiğimiz zaman Eskişehir Bursa. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet, işte Sivrihisar sayın seyirciler. Nasrettin Hoca'nın memleketi ve aynı zamanda Gönül Dağı dizisinin çevrildiği yer. Gönül Dağı'nın dağları sayın seyirciler. Evet, Sivrihisar'ın dağlarını görüyorsunuz sayın seyirciler. <coughs> DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat sekiz elli dört Van Gölü, Eskişehir, Bursa, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet, Sivrihisar'dan şu anda geçiyoruz, geçtik sayın seyirciler. Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Saat sekiz elli dört. Saat sekiz elli beş sayın seyirciler. Sivrihisar'a geçtik. Eskişehir Bursa yönüne doğru gidiyoruz. Evet sayın seyirciler, buradan Eskişehir seksen dokuz, Bursa iki yüz kırk üç kilometre. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Eskişehir yetmiş altı, Bursa iki yüz otuz kilometre. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Eskişehir altmış altı, Bursa iki yüz yirmi kilometre. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Eskişehir elli dokuz kilometre, Bursa iki yüz on bir. DEMIRTV iyi yolculuklar diler.
Evet sayın seyirciler, Yunus Emre Türbesi, Beylikova, Eskişehir, Bursa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Eskişehir elli bir kilometre, Bursa iki yüz üç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dokuz otuz dört sayın seyirciler. Restoran dinlenme tesisi Sampet Opet. Evet sayın seyirciler, Eskişehir'e yanaştık. Mahmudiye yol ayrımı, Konya yol ayrımına geliyoruz sayın seyirciler. Eskişehir Konya kavşağına yalnızca beş yüz metre kaldı. Lüks Yılmaz gitti.
Uygun gel.
Kılıçım yoluna dikilmişim, ben bir uzun kılıçım yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Çıkardı.
Baba evidir, tahtaları kevidir. Bura baba evidir, tahtaları kevidir. Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir. Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar,
Bizde
atamızdan yadigar, bizde ataları var.
Bursa yirmi sekiz, İstanbul yüz kırk dokuz. Çaylak. Mardin Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler.
On dokuz plakamız, her göbel lafımız, dertliler şifa bulur, leblebi ilacımız. On dokuz plakamız, her göbel lafımız, dertliler şifa bulur, leblebi ilacımız.
Plakamız, her gubel lafımız, yanımız.
Leblebi cennet gibi, gençlerimiz kuş gibi,
Yanlış olmaz onlar adamın gibi. Her yeri cennet gibi, güzeller ceylan gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz onlar adamın gibi.
Her yeri cennet gibi, gençlerimiz koç gibi. Çorumlu'da yanlış olmaz onlar adamın gibi. Her yeri cennet gibi, gençlerimiz.
Merkezdeki dükkanlar sayın seyirciler.